Elazığ'da çetin kış koşullarıyla mücadele eden göçerler, kuzu doğumlarının başlamasıyla yoğun mesai yapıyor.
Aylık 40 günlük yani hamile koyun geç doğum yapan ayırmışız. Burası da şu an doğum yapmış. Kuzuları var. Yemini yiyip kuzularla şu an buluşturacağız.
Yazı daha verimli otlaklara sahip Erzurum, Sivas, Tunceli ve Bingöl yaylalarında geçiren ve havanın soğumasıyla Elazığ'a dönen göçerler, kırsal bölgelerde kurdukları çadırlarda yaşıyor. Kendilerine ait arazilerde ya da kiraladıkları meralardaki çadırlarda işlerini sürdüren göçerler, brandadan yaptıkları ağıllarda hayvanlarının barınmasını sağlıyor. Meralarsa bugünlerde kuzu doğumlarıyla şenleniyor. Bu durum göçerlerin işlerini daha da yoğunlaştırıyor.
6'yı 10 geçe kalkarım. Önce bunları yem hazırlayıp sonra yeme bırakırım. Buluşturmayı yaparım kuzuyla anneyi. Sonra yeni doğanları emmiş, emmemiş, aç kalmış, kalmamış, ishal var mı, hasta var mı hepsini kontrol edip kahvaltıya dönüyoruz.
Kuzuların bakımı için gece de mesai gerekiyor.
Gece çoban bekliyor, gündüz ben bekliyorum. Yani bu kuzular bazen doğuyor, burnu temizlenmesi lazım. Annenin doğuramayan var. Doğurup da emzirmeyen var. 40 dakika içinde o ana sütünü emmesi lazım. Yani o emmese o ilaç gibi niyetinedir yani. Ana ağızlığı diyorlar.
Kadınlar da çalışmaların önemli bir parçası.
Bulaşığını, temizlemesini, kaldırıp indirmesini, her şeyi kadınlar yapıyor. Bunları bir tarafa bırakıp da erkeklere yardım ediyoruz. Kemre kesmede, kuzuları yemlemede, koyunları yemlemede, sulamada, otlatmada gündüzleri biz kadınlar erkeklere destek veriyoruz.
Konteyner verilmesi durumunda şartlarının biraz daha kolaylaşacağını belirten göçerler, her şeye rağmen işlerini severek yapıyor.